Herkese merhaba. Şimdi size tamamen doğal kayınvalideciğimin elleriyle benim için, daha doğrusu torunu içindir. Buradan bunu da not düşeyim. Yaptıklarını tanıtayım. Bir hayli becerikli maşallah. Konserve fasulyeler, sarma, yine yaprak sarması. Bunu da validemi bala benziyor. Bu da bahsettiği kayısı reçeli herhalde. Kayısılar küp küp görünüyor içinde. Bu da melemenlik reçel çıkarmış. Bu da kahvaltılık sos. Yani herhalde savaş falan çıkarsa önümüzdeki yüzyıllarda kadar yetecek evimizde konserve mevcut. Bu da kahvaltılık sosa benziyor. Yani hepsinin tadını ancak kapaklarını açtığımda anlayacağım. Bu da aynı şekilde. Bu da melemenlik. Bir sepet dolusu konserveye tekrar devam edelim. Melemenlik. Oo, en sevdiğim reçellerden kayısı. Anneme soracağım. Acaba tahini de mi kendisi yaptı? Asıl bombayı biraz sonra patlatacağım arkadaşlar. Bu da pekmez. Yine sarma çıktı sepetimizden. Sepetimizden başka salatalık turşusu çıktı. Annemin üstüne turşu yapan tanımıyorum. Birlikte canlı canlı tekrar kuracağız. Bu da sarımsak turşusu. Her derde deva sarımsak turşumuz burada. Oo, patlıcan konservesi. Hem de közlemesinin. Bu da çok güzel görünüyor. Ama asıl bombalar altta mı acaba? Sepetin dibinde neler var? Az sonra bir kayısı reçeli.
Gerçekten çok zevkli. Bu da fasulyemiz. Bir fasulye daha. Evet, bunlar fasulye. Bu da fasulye. Oo, yağlı biber turşusu. Bunu hemen 100 metreden tanıyorum. Şunu açıp size tekrar güzelce göstereceğim. İşte bombalarımı patlatıyorum. Yani validem diye demiyorum. Çok becerikli kadın. Professional anne. Yani profesyonel anne. Gördüğünüz bir erişte. Üstelik ıspanaklı. Henüz tam kurumamış. O yüzden biraz daha sermemiz gerekli. Ama renginin muhteşemliğini göstermek istiyorum. Gerçekten nefis görünüyor. Bunun da tarifini sizler için alacağım. Bombalara devam ediyoruz. Şunu şöyle koyalım. Oy. Neyse ki bir şey olmadı. İkinci bombamız. Bu da kırmızı pancardan yapılmış bir erişte. Ye beni, ye beni diyor sanki. Tanrım ne kadar güzel. Bayıldım buna. Bunun da tarifini sizler için alacağım. Nasıl yapmış çok merak ediyorum. O sepetimizden çıkan bir diğer tarhanamızı da şöyle göstereyim. Un gibi olmuş. Şifa deposu tarhana çorbamız. Bu da herhalde afyon kaymağı olmalı. Bunları da benim için özel yaptı. <laughs> Sevgili gelini için. Yufkalar. O poşetin içinde ne varmış görebilir miyim? Kekik diye fısıldıyorlar. Ki bana diyorlar yani, benim kadar otçul bir insana. Evet, burada doğal kekiğimiz var. Mis gibi görünüyor. Buradan da ada çayı. Her yörenin ayrı bir ada çayı oluyormuş. Kokusu Konya'ya özgü. Bizim buraya pek benzemiyor. Dağların o güzel çiçeği.
Yani ev şu an dolup taştığı için Malatya'nın o güzel kayısısı çıkıyor yine altlardan. Yine Konya'nın güzel buğdayı, dövme buğdayı. Tanrım. <laughs> Bu da esmer buğday. Yok, neydi? Bulgur. Özür dilerim. Bu da kepekli doğal bulgur.
Okula gidince okumuyor artık şeker. Yok, ben bunları okudum.
Turşuları da dökülmesin diye sağ olsun valideciğim böyle
Ben de.
bidonlara yapmış. Şöyle. Yani tabii kısmet bunları yemek. Allah yedirmeyi nasip etsin diyoruz. Annelerimizi başımızdan eksik etmesin diyoruz. Ben amatör bir anneyim. Belki de çok ileride profesyonel bir anne olabilirim. Bunlara baka baka. Yapabilir miyim bilmiyorum. Bunların bu kadar güzel göründüğüne şaşırıyorum. Ne kadar güzel emek işi. Size Konya yöresine ait diyeceğim ama genelde bütün yörelerimize uygun lezzetleri tanıtmaya çalıştım. Son olarak da annelerimizi başımızdan eksik etmesin diyoruz. Tekrar şimdi sepete koyup videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı günler.
Biliyor zaten.